Merhabalar sevgili Yengeç ve yükselen burcu Yengeç, ay burcu Yengeç olan çok değerli arkadaşım. Hoş geldin sevgili Yengeç burcu. Umarım çok ama çok iyisindir. Bakalım yedi gün içinde seni neler bekliyor sevgili Yengeç burcu. Son kez kartlarımı senin için bir karıştırıyorum. Hemen bir baktım ne geldi? Kader çarkı geldi. Şimdi destenin altında da arkadaşlar bir güç kartı var. Şimdi burada e, sevgili Yengeç burcu, bir sonraki çekeceğim kart çok daha önemli olacak tabii ki ama hatta şöyle bir yapalım. Şimdi bak burada sen bir yerden gidiyorsun sevgili Yengeç burcu. Bak bir de kılıç altılısı yani. Kupa yedilisi, e, okey. Kupa yedilisi, evet. Evet evet. Kupa yedilisi ve kılıç altılısı. Bir kart daha alalım şuradan bir bakalım. Bu önümüzdeki yedi günlük bir yerden bir yere gidiş var ve hatta yepyeni bir başlangıç gerçekleştireceksin. Fakat bu sadece e, bu önümüzdeki yedi günlük süreyi kapsamayacak arkadaşlar. Önümüzdeki dört aylık süreç, yedi haftalık süreç ve altı haftalık süre içerisinde eğer konun taşınmak, yer değiştirmek, gitmez, gitmekse ki, şimdi burada şöyle bir durum var. Gitmekse ki bu süre zarfında bunu gerçekleştireceksin. Bu yedi günlük süre içerisinde de bunun konuşmaları, karar verişleri ve bir şeylerin netleşmesi söz konusu olacak senin için. Bu beklediğin bir evrak olabilir, beklediğin bir haber olabilir, toparlanman gereken bir süreç olabilir aynı zamanda. Büyük bir kısmınız arkadaşlar denizi olan bir yere taşınabilirsiniz. Yani hani bu şehir içinde, çok pardon, şehir içindeki bir değişiklik de olabilir. Ya da denizi olan başka bir yere gitmek de olabilir. E, şehir içi de olabilir, ülke içi de olabilir, yurt dışı da olabilir, hiç fark etmez. Burada şöyle bir durum var. Hani sadece taşınmaktan da ziyade gerek kariyer hayatın olsun, gerek hayata karşı bakış açın olsun sevgili Yengeç burcu. Burada sen bir yerden bir yere gidiyorsun ama bu gittiğin yerler senin ne duygusal olarak ne de maddi manevi, yani terk etmek istediğin yerler ne duygusal olarak ne de maddi manevi seni tatmin etmeyen bir yerden gidiyorsun sen sevgili Yengeç burcu. Yani burada yeni bir yerde yeni bir yaşam, yeni bir düşüncede yeni bir yaşam gibi A'dan Z'ye tamamıyla bir yenilik söz konusu. Hemen diğer kartımızı açalım. Ve bu yapacağın yenilik sana çok iyi gelecek. Yani bu bir durağanlığın bitmesi de olabilir arkadaşlar. Bakın her konu. Yeni bir eğitime başlamak da olabilir. Yeni bir yeme içme alışkanlıkları da aynı şekilde sevgili Yengeç burcu. Yani burada zaten tılsım ası hani yemeksel olarak da fiziksel olarak, düşüncesel olarak, bedensel olarak, işte ne bileyim bundan sonra daha çok şimdi meyve sembollerini de çok kullanmışlar ya arkadaşlar. Daha çok meyve tüketmek isteyebilirsin. Daha çok sağlıklı İsteyebilirsin. İşte etten uzak kalmak ya da kötü alışkanlıkların varsa bunlardan uzak kalmak isteyebilirsin. Yeme içme alışkanlıkların, kariyer, hayata karşı bakış açın. Burada bir gitmek var ve aynı zamanda sevgili Yengeç Burcu, önümüzdeki altı ve dört haftalık sürece çok dikkat et. Yani bu yedi günde bunun bir habercisi olacak. Hayatında bir şeylerin ayıklandığını da göreceksin ve senin için çok uzun süredir içinde bulunduğun karmik bir durum artık bitiyor olacak sevgili Yengeç Burcu. Bakalım şöyle bir değnek şövalyesi, ölüm kartı, kupa şövalyesi. Hmm. Şimdi sen burada e, kupa altılısı. Şimdi burada sen ilişki hayatınla ilgili birini bitiriyorsun ve büyük bir kısmınız için arkadaşlar balık, akrep, yengeç, koç, aslan, yay, güneşi, yükseleni. Özellikle geçmişte bu kişilerle ilgili yaşadığın bir aşk ilişkisi varsa bu yedi günlük süre içerisinde ve önümüzdeki altı haftalık süre içerisinde geçmiş ilişkilerini ve yarım kalan bitirdim, artık bundan hiçbir şey olmaz dediğin bir ilişki arkadaşlar. Koç, aslan, yay, balık, akrep, yengeç. Bu burçlar çok daha baskın. Bitirdim, artık olmaz, artık hiçbir şey olmaz dediğim bir ilişki yeniden alevlenecek. Bu kişiden yeniden bir dönüş gelecek. Hatta bazı yengeç burçları yani geçmişi tamamen bitirmiş olabilirsin. Albümlerini silmiş olabilirsin, anılarınızı silmiş olabilirsin. Her şeyi bitirmiş olabilirsin. Fakat o kişiden tekrar bir adım gelecek. Çünkü burada bir ruh eşi bağlantısı olma ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Şimdi şöyle bir bakalım başka ne gelecek diyelim. Bir de burada şimdi tılsım kralı bak. Özellikle geçmişte ve şu anki içinde bulunduğun durumda sıkıntı yaşayan arkadaşlarım varsa, bu kişi bir var, bir yok, bir öyle, bir böyle diyenler varsa bu yedi günlük süre içerisinde ve önümüzdeki altı hafta, altı aylık süre içerisinde bu kişi artık sana böyle bir tılsım kralı olarak gelecek. Yani elinde parası, sağlam düşünceler, sağlam fikirler, ayaklarının yere sağlam bastığı bir şekilde senin hayatına gelecek. Burayı kariyer olarak yorumlarsak da sevgili Yengeç Burcu, sana hizmet etmeyen, seni tatlı ve keyifli bir durum içerisine sokmayan kariyer planı ile ilgili kupa kahyası. Şimdi burada bir değişim var. Bazılarınız geçmişte yarım bıraktığınız bir işi, bir mesleğe yeniden dönüş yapabilirsiniz arkadaşlar. Ya da burada hani unuttuğum bir yeteneğin varsa özellikle sanatsal konularla ilgili ya da üretmeye dayalı işler varsa, şimdi meslek gruplarını tek tek saymak istemiyorum. Birçoğunuz bunu gerçekleştirebilirsiniz başrahip. Burada e, kendi şirketini açmak, kendi işini kurmak, fakat bu beş günlük süre içerisinde tartışma, münakaşa, güç savaşları. Hani dedim ya önümüzdeki dört hafta ve altı haftalık süre içerisinde dört gün Ve altı gün diyemeyeceğim arkadaşlar. Hani bu yedi günlük süreyi aldık ama karmik bir durumun içinden çıkacaksın. Fakat burada vermen gereken bir mücadele var. Bu yedi günlük süre içerisinde iş hayatında ve kuracağın işlerde oldukça yoğun bir koşuşturma içerisinde olabileceğin gibi aynı zamanda çevrendeki insanlarla da bir çatışma halinde olabilirsin ee, sevgili Yengeç Burcu. İşinde ve mesleğinde eksik durumlar varsa, eksik evrakların varsa, halletmen gereken eksiklikler varsa işte yeni bir eğitime başlayabilirsin. Buralarla ilgili bazı e, yüzleşmeler, aksaklar, aksaklıklar olabilir. Ama burada hani güçlü birinden bir destek de alacaksın da. Yani burada öğretilmesi gereken, şimdi değnek beşlisi şöyle bir alalım da burası sağlamlaşsın. Yani şeytan kartı arkadaşlar, rakipler, düşmanlar, Yengeç Burcu. Yaptığın işte rakiplerin çok olabilir. Bulunduğun yerde çok böyle bir karmaşa, curcuna, kavga, gürültü çıkabilir. Ya da sen agresif bir enerjiler altında olabilirsin sevgili Yengeç Burcu. Zaten burada şöyle bir durum var. Hani büyük isyan ettiğim bir durum var. Yani elim kolum bağlı, ben buradan çıkamıyorum, hareket edemiyorum. Seni manipüle eden kişiler, özellikle Oğlak Burcu, Kova, Terazi, ikiz, ikizler. Bu kişilere birazcık daha dikkat etmende fayda var. Seni kandırmak isteyen, aldatmak isteyen, manipüle etmek isteyen e, kişiler, olaylar ve durumlar. Çünkü sen burada öyle bir haldesin ki rahat hareket edemiyorum. Gerçekten böyle bir hapis edilmiş gibiyim. Yani iptal edelim yine de arkadaşlar ama hani böyle kılıç sekizli elim kolum bağlı çıkamıyorum dediğim bir durum var. Ve burada senin gerçekleştireceğin sevgili Yengeç Burcu tam bu noktada tılsım dokuzlusu düştü. Hemen bir bakalım kupa onlusu. Büyük bir isyan var ve buradan çok güçlü bir şekilde bir çıkış var arkadaşlar. Borçlar varsa bunlarla ilgili çok güzel gelişmeler olacak diyor. Bu yedi günlük süre içerisinde birazcık bir mücadele var ama hani bu yedi günlük süre son iki gün ve sonrası için e, maddi bolluğun artması, aileyle ilgili olumlu haberlerin geç, e, gelmesi, ailede verilecek önemli haberler ve gelişmeler söz konusu olacak kupa onlusu. Evet, büyük bir kısmınız aşk hayatı ile ilgili, özellikle bekar olan arkadaşlarım varsa o kişiyle yeniden bir araya gelmek, evlenmek, evlilik teklifi almak ya da bazılarınız artık hani bir şeyi tamamen bitirip yepyeni bir ilişkiye geçiş yapabilirsiniz. Burası çok kilit bir nokta olduğu için kesin konuşmak kesinlikle doğru değildir. Zaten hiçbir şeyi kesin konuşmak <laughs> doğru değildir. E, bu sadece bir yönlendirmedir arkadaşlar, yol göstermektir. Hemen bir diğer etkiye bakalım. Yani kılıç üçlüsü, bazı böyle aldatılmalar, kandırılmalar, hani o da bana bunu yaptı, bu da bana bunu yaptı. Ben çok fedakarlık yaptım ve burada gerçekten çok ciddi bir yüzleşme yaşıyorum. Ve artık kendi değerlerime sahip çıkmam ve kendime birikim yapmam. Yani tılsım dörtlüsünü burada ben bu şekilde alırım arkadaşlar.
Kendimi tutmam, artık kendime değer vermem dediğim bir aşamadasın sevgili Yengeç burcu arkadaşım. Hemen şöyle bir bakalım. Ve umut meleği. Umut, pozitiflik, geleceğe bakış dedi. Bakalım birazcık daha umut ve neşe dolabileceğim bir yedi günlük süreç olacak senin için. Başarı meleği, başarı, hedeflere ulaşma ve odaklanma dedi. Bir <coughs> Evet, boğazım çok kurudu şu an. Bir tane daha alalım ve ışık savaşçısı. Karanlıkla mücadele, ışık ve güç dedi. Bir de diğer destemizden alalım arkadaşlar. Bakalım ne gelecek diyelim. Evet sevgili Yengeç burcu arkadaşım. Bu hafta arkadaşlar şimdi maneviyata yönelmek de çok önemli olacak. Gerçeği aramak, gerçeğin peşinden gitmek. Sevgili Yengeç burcu, bir hayalinin peşinden gitmek. Hani bu zaten kadersel olarak gelecek. Yani kader yedilisi, kıl, kupa yedilisi, kılıç altılısı. Evet ama küskünlüğe de dikkat et. Hani böyle bir istemiyorum, oynamıyorum dediğin gibi bir durumda olabilir. Yani kupa dörtlüsüne biraz kızıyorum açıkçası. Şimdi nar geldi arkadaşlar. Bolluk, bereket, hareketli ve verimli bir dönem. Elini attığın her şeyi kazanmak. Yani bereketli bir sürece geçiş yapıyorsun. O yüzden yapmak istediğin ne varsa bunların adımını yap. Eksikler, gedikler varsa bunları tamamla sevgili Yengeç burcu. Burada şey geldi ya aklıma. Niye geldi o bilmiyorum da. Kara İbrahim Paşa mıydı? <laughs> Öyle biri vardı, ismini tam hatırlamıyorum da. Kara Cehennem miydi? Öyle bir şeydi, neyse. Onun söylediği bir söz vardı, o geldi aklıma. Şimdi hatırlayamadım, neyse. Meditasyon, iç sesine kulak vermek, sakinleşmek, durulmak, sessizce kendini aramak dedi. Bu da sana gelen en güzel mesajlardandı. Kendine çok iyi bak, her şey gönlünce olsun. Görüşmek üzere, hoşça kal.